Merhaba sevgili Atasever Hayat ve Eğitim kanalı izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Anne lütfen ölme çığlığıyla hafızalara kazınan Emine Bulut'un kızı, Anneler Günü'nde mezarlığa koştu. Habere geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kırıkkale'de eski kocası tarafından vahşice öldürülen Emine Bulut'un kızı, Anneler Günü dolayısıyla annesinin mezarını ziyarete gitti. Anne lütfen ölme çığlığı ile Türkiye'nin kanayan yarası kadın cinayetleriyle mücadele konusunda bir sembol olmuştu. Kırıkkale'de, gözleri önünde babası tarafından bıçaklanarak öldürülen annesi Emine Bulut için "Anne lütfen ölme" diye feryat ederken çekilen görüntüleri ile hafızalara kazınan Anneler Günü'nde annesinin mezarını ziyaret etti, annesinin mezarına çiçek bırakıp dua etti. Emine Bulut geçen yıl 18 Ağustos günü, 6 yıl önce boşandığı eşi Fedai Varan tarafından lokantada bıçaklandı. Ağır yaralanan Emine Bulut kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Emine Bulut'un yaralı halde kafeden çıkarılırken "Ben ölmek istemiyorum" sözleriyle kızı "Anne lütfen ölme" diye feryat ederken çekilen görüntüleri sosyal medyada paylaşılınca infiale yol açtı. Katile müebbet hapis. Olayın ardından gözaltına alınıp tutuklanan Fedai Varan hakkında, canavarca hisle tasarlayarak adam öldürmek suçundan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle dava açıldı. Varan'a, Kırıkkale 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ikinci duruşmasında, kasten adam öldürmek suçundan müebbet hapis cezası verildi, cezada indirim uygulanmadı. Mezara papatya bırakıp dua etti. Olaydan sonra dedesi Ahmet ve anneannesi Fadime Bulut ile birlikte yaşayan F.B.B. Anneler Günü nedeniyle yuva mezarlığında bulunan annesinin mezarını ziyaret etmek istedi. Dedesi ve anneannesi ile birlikte çiçek alarak annesinin mezarına gitti. Burada mezara papatya bırakıp dua etti. Allah kimseye yaşatmasın. Torunu ile birlikte kızının mezarını ziyaret eden Fadime Bulut, "Kızım hiçbir yerde mutlu olmadı, o katil hiçbir yerde huzur vermedi ona. Tek istediğim onun cezasının daha artması. Acımızı hiç unutamadık. Bizim acımız gibi kimsenin acısı olmadı. Sabah gitti akşama gelmedi yavrum," dedi. Emine Bulut'un babası Ahmet Bulut ise, "Allah kimseye yaşatmasın, kolay değil. Allah evlat acısını kimseye vermesin, zor bir acı," diye konuştu. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.